Murat, sanki boynuna asmış bir kilit. Anahtarı da atmış kör kuyuya. Çıkarabilene aşk olsun.
Murat abiye kaç yıl verirler?
Dur bakalım, acelen ne? Daha mahkum olmadı.
Yazık. Boşu boşuna yatacak.
Boşuna yatacağını nereden biliyorsun?
Hakim olmuş da hüküm yazar. Ver tabağını hadi.
Seyit oğlum, sen de pek bir dalgınsın.
Yok iyiyim ben Zeyno ana.
Dalgınsın dedik oğul. Kötüsün diyen oldu mu? Gel, Leyla sana reçel ayırmıştı, unutmadan vereyim.
İyi olur, evdeki bitmişti.
Televizyonda Fener Diyarbakır maçı var, izleyelim mi?
Sen seyret.
Seyit, düşünceli gördüm. Bir sıkıntısı mı var?
Yo, hiçbir sıkıntısı yok Allah'a çok şükür.
Ağzını bıçak açmıyor. Aklı sanki başka yerde.
İşler biraz sıkıştırdı. Bütün gün ayakta, çok yoruluyor.
Aranızda bir hal yok değil mi?
Yok Zeyno ana, tövbe, nereden çıkardın?
İyi, tamam. Mesele yok. Bunları koyacak bir şey getireyim.
Tamam.
İyi geceler İdal.
Nereye?
Her zamanki yerime.
Gitme sen.
Ne olacak peki?
Kal burada. Birbirimize sarılır uyuruz.
<laughs> Hatırlat da yarın sana bir oyuncak ayı alayım.
Seyit.
Boş ver be İdal'im. Sarılırız. Kokun burnuma gelir. Kokun geldikçe şeytanın işi yok. Aklıma başka şeyler getirir. Sonra işin yoksa sabaha kadar döndür yatakta.
Doktor iyiye gittiğimi söyledi.
İnşallah. Hadi iyi geceler sana. Hadi be doktor. Hadi be doktor. Gözünün yağını yiyeyim.
Seyit! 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 Seyit!
Abla?
Seyit! Seyit!
Abla ne oldu? Hayırdır bu saatte?
Aa!
İdal?
Abla hayırdır?
Aman telaşlanacak bir şey yok. Eniştenizin atölyesindeki makinelerden biri arızalandı. Adam apar topar gece vakti Antep yollarına düştü. Vallahi üstüme birdenbire bir korku geldi. Çocukları kaptığım gibi geldim. Gözlerinden uyku akıyor yavrucakların.
Ben şimdi yatırırım onları. Çocuklar hadi gelin benimle. Hadi. Hadi.
E, abla geçsene içeri.
Hmm. Eh, kim yatıyor burada?
Ben. Üşütmüşüm. Üstümde bir kırıklık var. E, İdale de bulaşmasın diye burada yatıyorum.
Bana yalan söyleme. Hala mı seni sokmuyor yanına? Bu ne biçim karılık?
Abla ağır ol.
Ama ne halin varsa gör. Karışan da kabahat. Komşumun kızı Gülay. Hatırladın mı?
Hatırlamadım. Eniştemden haber var mı?
Ha, işini halletmiş. Akşama geliyor. Ama sen nasıl hatırlamazsın Gülay'ı? Hani evvelki yaz dayımların düğününde.
Tamam tamam hatırladım.
E bir künye bakacakmış kendine. Benim de çarşıda alışverişim vardı. Hadi gel dedim. Gülay'cığım. Şu karşıdaki tuhafiyecide bir paketim kaldı. Bir zahmet alsan.
Tabii abla.
Hay maşallah tu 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 tu. Bana bak, aptal olma. Gel kaçırma şu kızı.
Ya abla bıkmadın mı daha?
Bunlar altı kız kardeş. Gülay en küçükleri. İçlerinde hiç doğurmadım diyen dört tane doğurmuş.
Ya abla sen hiç... İ- İdal? İdal?
Efer beni gurbetiye beke.